Gençler merhaba. İnkılap Tarihi soru çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz Misak-ı Milli. Misak-ı Milli'de alınan bu kararlardan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerine kendileri karar vermelidir. Arap halklarında halk oylaması istiyor bakın. Kendi istekleriyle anavatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum için gerekirse tekrar halk oylaması yapılabilir. Yine bir halk oylaması. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe karar verecekleri oylarla belirlenmelidir. Halkın kararına saygı duyulduğunu gösteriyor bu durum. Üçünde de halk oylaması istiyor. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı. İstanbul Hükümeti adına Tevfik Paşa on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide bana gönderdiği telgrafta kazanılan zaferin bundan böyle İstanbul ile Ankara arasında anlaşmazlık ve ikililiği ortadan kaldırdığını ve milli birliğimizi sağladığını yazıyordu. Yani Tevfik Paşa şöyle demek istiyordu. Memlekette düşman kalmadı, o halde padişah yerindedir, hükümet onun yanındadır. Millete düşen de bu makamların vereceği emirlere uymaktır. Böyle olunca da elbette birliğe el, engel bir şey kalmamış olur. Tevfik Paşa Mustafa Kemal'e çektiği bu telgrafta aşağıdakilerin hangisini yok saymış? Tabii ki milli egemenliği. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek güç düşünülemez. MustafaKemalAtatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Sımsıkı birbirine bağlı dediğine göre milli birlik ve beraberlik. Milli mücadele döneminde Türk kadını işgallere karşı çeşitli dernekleri kurmuş, mitingler düzenlemiş, yardım dernekleri kurarak ordu, göçmenler ve kimsesizler için yardım toplamış, cephane imalathanelerinde çalışmış, kanı kollarında cepheye erzak ve cephane taşımıştır. Buna göre milli mücadele döneminde Türk kadınının yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Cephe gerisinde faaliyetlerde bulunmuşlar, evet. Milli bilincin uyandırılması için çalışmışlar, evet. İşgallere karşı örgütlenmişler, evet. Çünkü çeşitli dernekler kurmuşlar diyor. Anadolu'daki azınlıkların haklarını savunmuşlar. Azınlık haklarını savunmak olmaz.
Beşinci soru. İstiklal Marşı bizim inkılabımızı anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. İstiklal davamızın anlatılması açısından da büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz. Mustafa Kemal'in bu sözleriyle Atatürk aşağı, bu sözleriyle Atatürk aşağıdakilerden hangisinin vazgeçilmez olduğunu vurgulamıştır? Özgürlük ve bağımsızlık. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun maddelerinden bazıları şunlardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yönetim şekli milletin geleceğini doğrudan kendisinin belirlemesi esasına dayanır. Milletin geleceğini kendisinin belirlemesi diyor. Yürütme gücü ve yasama yetkisi milletin tek ve gerçek meclisi olan Büyük Millet Meclisi'ne meclisinde belirir ve toplanır. Yürütme, kanun uygulamak, yasama, kanun çıkarmak demek. Büyük Millet Meclisi seçimleri iki yılda bir yapılır. Seçilen üyelerin üye kalma süresi iki yıldır. Teşkilat-ı Esasi Kanunu'nun bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bu maddelerine baktığımız zaman e, Büyük Millet Meclisi'nin görev süresi belirtilmiş iki yıl olarak. Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri artırılmış, yürütme yetkisi ve yasama yetkisi verilmiş. Millet egemenliğine dayalı bir yönetim şekli benimsenmiş. Evet, burada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor zaten. Kişi hak ve özgürlükleri garanti altına alınmış. Bu maddelerde kişi hak ve özgürlükleri geçmediği için A şıkkına ulaşamayız. Mustafa Kemal'in işgaller karşısındaki düşünceleri şöyledir. Türk Atayurduna, Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak, onlarla savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini ilk gününde açıklamak elbette yerinde olamazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak, Bir takım evrelere ayırmak diyor bakın. Ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılar hangilerine ulaşılabilir? Vatanın bir bütün olarak savunulması gerektiğini belirtmiştir. Evet, Türk'ün bağımsızlığını diyor. Buna ulaşabiliriz. Egemenliğin millete ait olduğunu vurgulamış. Evet, burada o vurgu yapılmış. Milli mücadelenin belirli bir plan dahilinde yürütülmesi gerektiğini savunmuş. Evet. Türk halkının işgaller karşısında e, bilinçlenmesini amaçlamış. Evet. Burada iki numara egemenliğin millete ait olduğunu vurgulandığını bir tekrar bir bakalım. Türk'ün bağımsızlığından bahsetmiş. Evet, milli egemenlikten bahsetmediği için o yüzden buna ulaşamıyoruz. Doğru cevap o yüzden C şıkkıdır. Misak-ı Milli'de alınan bu kararlardan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerini kendileri karar vermelidir. Kendi istekleriyle anavatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum'un Batum için gerekirse tekrar halk oylaması, Batı Trakya'nın durumu, orada yaşayan halkın serbestçe verecekleri oylar, halkın kararına saygı duyulduğunu gösterir. Dokuzuncu soru. Atatürk, milletin kurduğu devletin ve hükümet teşkilatının devletin ve hükümet teşkilatının vatandaşlara karşı yükümlü olduğu vazifeleri ve yetkileri vardır. Bu vazife ve yetkiler şöyle sıralanabilir. Memleket içinde güvenliği ve adaleti sağlayarak ve devam ederek vatandaşların her çeşit hürriyetini güven altında bulundurmak, dış siyaset ve diğer milletlerle olan ilişkileri iyi idare ederek ve her çeşit savunma kuvvetlerini, ordumuzu yani, daima hazır tutarak milletin bağımsızlığını güven altında bulundurmak. Milletin bağımsızlığından bahsetmiş. Evet. Buna göre Atatürk'ün sözlerinden hareketle devletin görev ve sorumlulukları içerisinde hangileri yer alır? Kişi hak ve özgürlükleri güvence altına almak.
Evet. Devletin ve hükümetin teşkilatı vatandaşlara karşı yükümlü olduğu vazifeleri ve yetkileri vardır. Burada güvenlik, adalet, burada kişi hak ve özgürlüklerin güvence altına alma olduğunu söyleyebiliriz. Halkı iç ve dış tehditlere karşı korumak, milli bağımsızlığın tabi, ordumuzu hazır bulundurarak ulaşabiliriz. Bağımsızlığın devamı için mücadele etmek. Buna da ulaşabiliriz. Doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıda İstanbul'un resmen işgal edildiğini belirten bir gazete haberi verilmiş. Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesi üzerine İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal ettiler. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Hükümet istifa etti ama meclis kararından dönmedi. Mebusan Meclisi kapatıldı ve milletvekillerinin bir kısmı tutuklandı. Bazı milletvekilleri sürgüne gönderildi. Verilen gazete haberine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Misak-ı Milli kararlarının itilaf devletlerinin çıkarları ile ters düştüğü. Tabii. Çıkarlarıyla ters düştü ki me-, meclis kapatılmış, e, milletvekilleri de tutuklanmış. Milletvekillerinin kararlı bir duruş sergilediği. Evet. Hükümetin istifasıyla birlikte itilaf devletinin amaçlarına ulaştığı. Amaçlarına ulaştığınız ulaş, bu habere göre ulaşamayız. Zaten normalde de ulaşamadı amaçlarına. İtilaf devletlerinin milletin iradesine karşı bir tutum sergilediği. Buna da ulaşabiliriz. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Evet gençler, İnkılap Tarihi Soru Çözümleri serisinin diğer videolarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.